Merhaba sevgili çocuklar. Dersimiz 2. sınıf matematik, konumuz ise çıkarma işleminde sonucu tahmin etme. Ders kitabınızın 92. sayfasındaki alıştırmaları yaparken hem de konu anlatımını yapmış olalım. Çıkarma işleminde farkı nasıl tahmin ediyorduk? Aynı toplama işleminde olduğu gibi çıkarma işleminde de farkı tahmin edebilmek için sayıları en yakın onluğa yuvarlıyorduk. Şimdi burada sayıları yan yana vermiş. Ben alt alta olarak yapacağım işlemleri ve buraya bulduğum sonuçları yazacağım. 59'dan 11'i çıkardığımda farkı tahmin edeceğim. 59'u neye yuvarlarım? 60'a. 11'i neye yuvarlarım? 10'a. Çıkarırım çünkü işlemim çıkarma işlemi. 0'dan 0 çıktı 0, 6'dan 1 çıktı 5. Tahminim kaçmış? 50'ymiş. Şimdi sonuca bakmalıyım. Yani gerçek sonucu bulmalıyım. Bunun için ne yapacağım? 59'dan 11'i çıkaracağım. Bunu buraya yapıyorum yan yana. 9'dan 1 çıktı 8. 5'ten 1 çıktı 4. Ne buldum? 48. Fark demek tahminim ile gerçek sonucunun arasındaki farkı soruyor. 48 ile 50 arasında ne fark var? 2. İkinci çalışmaya bakalım. 72'yi yuvarlarım. Nereye yuvarlanır? 2 olduğu için 70'e. 48'e yuvarladığımda 8 olduğu için birler basamağında nereye yuvarlanır? 50'ye, çünkü sonraki onluk. Bakalım bu nasıldı? Kendi onluğu ve sonraki onluktan birine yuvarlanmalıydı. 50'ye yuvarlandı. Hemen çıkarıyorum. 0, 7'den 5 çıktı 2. Tahminim neymiş? 20. Gerçek sonucu yan yana yaparken zorlanabilirsiniz. Çünkü onluk bozmalı bir çıkarma işlemi. O yüzden hemen şuraya yapmak istiyorum. 72'den 48'i çıkaracağız. 2'den 8 çıkmaz, komşuya gideriz. Burada 6 kalır. Burası 12 olur. 12'den 8 çıktı. 12 zihnimde duruyor. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4 kalır. Burası 4. 6'dan 4 çıktı 2, 24. Sonuç neymiş? 24'müş. Aradaki fark ne? 4. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını tahmin ediniz. Gerçek sonucu ile karşılaştırınız. Örnekteki gibi uygun yerlere yazınız. Örneği buymuş. Tahminimizi buraya, gerçek sonucu buraya ve aralarındaki farkı da alttaki kutucuğa yazmamız gerekiyor. Sayımız 56, 14'ü çıkarıyoruz. Hemen ben burada tahminimi yapıyorum. 56'nın Birler basamağında 6 olduğu için 60'a yuvarlanır. 4 olduğu için 10'da kalır. Çıkarırım hemen. 6'dan 1 çıktı 5. Tahminim neymiş? 50. Bunun gerçek sonucunu buluyorum. 56'dan 14'ü çıkardığımda 6'dan 4 çıktı 2, 5'ten 1 çıktı 4. Sonucum neymiş? 42. Aralarındaki fark nedir? 42'den 50'ye 8 var. Geçelim buraya. 96 6 olduğu için 100'e yuvarlanır. 23 3 olduğu için 20'de kalır. Çıkarıyorum 0 0 komşuya giderim. Burası 10 olur. 10'dan 2 çıktı 8. Burası 80. Gerçek sonucunu bulalım. 96'dan 23'ü çıkaralım. 6'dan 3 çıktı 3. 9'dan 2 çıktı 7. Bu da neymiş? 73. Aralarındaki fark nedir? 73'ten 80'e 7. Şimdi buna bakalım. 75 nereye yuvarlanır? 80'e. 33 nereye yuvarlanır? 30'a. Çıkaralım. 8'den 3 çıktı 5. Tahminim ne olmuş oldu? 50. Gerçek sonucu bulmak için verdiği sayılarla işlem yapmam gerekiyor. 5'ten 3 çıktı 2, 7'den 3 çıktı 4, 42. Fark nedir? Aradaki fark 42'den 50'ye 8. 81 80'e yuvarlanır. 49 ise 50'ye yuvarlanır. Çıkarırım. 0, 8'den 5 çıktı 3. Tahminim 30. 81'den 49'u çıkarıyorum. Komşuya gidiyorum. Burası kalır 7, burası olur 11. 11'den 9 çıktı 2, 7'den 4 çıktı 3. Bu da ne oldu? 32. 30 ile 32 arasında ne fark var? 2 fark var. Çıkarma işleminin sonucunu tahmin etme konusunun alıştırmaları da bu kadardı. Sayfa 92. Hoşça kalın çocuklar.